Optik Fuarı'nda röportajlarımıza devam ediyoruz. Yeni bir firmayla tanıştık. Kendileri yine farklı bir üretim, Türkiye'de nadir üretilen bir gözlük e, üretim sistemine sahipler. E, kendileriyle tanışacağız. Merhaba.
Merhabalar. İs- İsmim Tolga Çokuslu.
İsminiz?
E, firmamızın ismi de T G S Optik. E, ben kısaca firmamızdan bahsedeyim isterseniz. E, Şubat ayında ikinci yılımızı dolduracağız. Yeni bir firmayız. Bu se- senedeki fir- fuarımızda ilk defa oluyor. E, geçen sene zaten pandemi şartlarından ötürü fuar yoktu. E, bu seneki Silmo ile beraber biz de ilk fuarımızı yaptık. Dolayısıyla da ilk lansmanımızı yapıyoruz burada. E, bizim gözlüklerimiz bahsettiğiniz gibi e, Türkiye'de üretilen gözlüklerden biraz daha farklı renklere ve çeşitlere sahip, e, tasarımlara sahipler. E, bu e, renk argümanlarıyla biz biraz ön plana çıkıyoruz. E, genelde T R doksan diye ticari adlandırılan plastik kasalı gözlüklerimiz var. E, bunların işte metal e, saplı, kollu veya alüminyum e, saplı olan modelleri de öyle çeşitlendirebiliyoruz. E, birçok farklı e, yakın çekimlerde de çıkar zaten. Farklı renk çeşitlerimiz var, tasarımlarımız var ve bunlara e, gün her gün her gün e, yeni modeller ekleniyor, yeni çeşitler ekleniyor. E, kasadan hariç renk çeşitleri de her gün ekliyoruz koleksiyonumuza.
Peki üretim kapasiteniz şu anda nasıl? Yani ne kadar bir üretim kapasiteniz var?
Şimdi şöyle, bizim e, aslında tesisimizin aylık üretim kapasitesi elli bin adet gözlüğe kadar çıkabiliyor. E, fakat ama biz biraz daha butik bir üretim yapmak hedefliyoruz. E, renk, e, yani bir e, düz renkli bir ürüne göre, gözlüğe göre çok renkli bir ürünü, gö- gözlüğü üretmek e, iki üç katı işçilik alabiliyor bazen, hem zaman olarak hem de el işçiliği olarak. E, bu nedenle biz butik e, üretim adetlerine gidiyoruz. Şu an e, üretim adetlerimiz yarıya kadar düşmüş durumda. yirmi beş bin adetle gidiyoruz. Zaten hani pandemi dolayısıyla e, piyasa şartları da malum. E, o nedenle e, çok da aslında kapasiteyi tam tamına doldurmuyoruz. Biraz daha butik üretime önem gösteriyoruz.
O da çok güzel. Sonuçta yaptığınız ürünlerin de e, daha keyifli, daha renkli, daha şık modeller üzerinde çalışıyorsunuz standartın dışında. E, ben de gördüğüm kadarıyla evet burada böyle çok farklı renkler var. E, peki şuradaki bu e, yazı nedir bu?
E, bu bizim markamız. E, Good Look markasını, evet, e, patentini aldık, belgemizi. E, markaya biraz yatırım yapıyoruz şu anda. Zaten dediğim gibi yeni bir firma olduğumuz için e, gözlüklerimizi de böyle burada lansmanı yapıyoruz. Markamızın lansmanıyla beraber. E, bizim e, burada gördüğünüz şekillerde de işte bu kalemun e, logomuzu, logomuz olarak, evet, maskotumuz olarak belirledik. Hani renklerle alakalı bir e, canlı olduğu için aynen hani biz de iddiamızın arkasını böyle bu kalemunla doldurmak istedik. E, işte çok renkliliğimizi, renk argümanlarımızı ön plana koymak amaçlı e, böyle bir logo tasarımına gittik. E, işte bir, bir takım farklı renklerden oluşuyor, bir araya geliyor. İçerisinde böyle e, koyu böyle grimiz de var. Biraz da böyle sağlamlığa, kaliteye e, ön plana amaçlı. Diğer renklerimiz de burada canlılığımızı ve e, farklılığımızı ön plana çıkarıyor açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.